Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie zostały.
Yeni dizi mi oğlum? Ben bu adamın anlattığı dizileri görmüyorum bile yani. Nerede yayınlanıyor bunlar ya? Bilmem maç var yok mu oğlum maç?
Bu videoda spoiler var ama anlatacaklarımdan sonra böyle bir filmden bile spoiler verebiliyor olmak işin en ilginç kısmı olacak. Ama artık
Netflix, ha, Fitflik'te.
sonunda bitti. Bu ülkede bundan sonra iyi bir komedi filmi ya da dizisi olabileceğine dair inancım Fox TV'de bilim kurgu dizisi yayınlanması ihtimali kadardı. O da bitti. Zaten Demet Akbağ akrep gibi kadınların yılan bakışlarıyla birbirine laf soktuğu entrikalı yerli dizilerden birinde gördüğümde bu inancın dibini sıyırmaya başlamıştım ama yine Demet Akbağ'ın Haluk Bilginer gibi bir oyuncuyla başrolünde olduğu komedi olarak geçen filmi izlediğimde bu inancım sıfırın da altına indi. Evet, 9 kere Leyla komedi kategorisinde yayınlandı. Büyücülük kategorisinde yayınlanıp büyücülüğün olmadığı filme komedi olmadan komedi yazmalarını garip karşılayamayız ama yine de cidden inanamıyorum.
O ne lan? Komedi büyücülük mü? 2-0'mış. Tamam.
Paris Saint Germain kadrosuyla Çatladı Kapı Belediye Spor maçı izlediğimiz için değil. Cep telefonu sipariş edip kutusundan patlıcan çıkan adamın ruh halini anlamamızı sağladıkları için de değil. Gelmiş geçmiş en kötü Haluk Bilginer filmiyle gelmiş geçmiş en kötü Demet Akbağ filmi de şu canına yandığımının 2020 yılına denk geldi ya, ona inanamıyorum.
Öf.
Film evlilik terapisine giden bir çiftle başlıyor. Ama
Ya bunları izliyoruz da yani aslında var ya bir yandan da izleyeceğim bunu. Yani gerçekten izleyip kendi yorumunu yapacağım. Mesela ben bu Orta Çağ konseptindeki yani tarih miydi artık neydi hatırlamıyorum. Bizim tarihimiz miydi? Hatırlamıyorum adını. Orada mesela gömdüğü kadar efektler kötü değildi misal.
çiftin erkeği karısına yeniden aşık etmesi gereken terapide terapiste aşık oluyor. Adam da karısı boşanmak istemeyince onu öldürmenin planlarını yapıyor.
Elçin Sango da var. Ekip iyi.
Ve karısını tam 9 kere öldürmeye çalışıyor ama kadın ölmüyor. Ne güzel geliyor değil mi kulağa? Ne komiklikler çıkar bundan. Oyuncular müthiş. Hele de ambiyans derken bir ambulans geliyor. Komedi bu oluyor.
Tıbbi eğitimimiz var, çok şanslısınız.
Lan adam boğuluyor. Bana da çarptınız.
Hatta komedi bu oluyor. Aa, ama haklılar. Bu hareketlerin aynısıyla servet yapan var. Zaten kimse memlekette et tokatlayarak da servet yapan varken buna çok şaşırmadı. Ha işte ağzımın ne söylediğini duyuyor musunuz? Kimler kimlerle aynı cümlelerde.
Ne diyeyim? Yok yani kıyasladığımdan değil ama kadroyu düşündüğüm zaman konunun buralara gelmesi bile şaşırtıyor insanı. Bu arada film aslında bir Netflix filmi değildi. Bakmayın siz Netflix sunar yazdığına. Para verince yazılıyor o. Çünkü 9 Kere Leyla aslında bir sinema filmiydi. Ama tam gösterime girecekken sinemalar kapandı. Ve sinema için bütün film çekenler gibi onlar da baktılar ki artık sinema
Ya şimdi anlattığı kadro harbiden sağlam adamlar yani. Şimdi o adamların bulunduğu projeyi ister istemez insan çok daha epik bir şey olarak bekliyor. Ben tamamen dinleyiciyim şu an yani hani izlemeden yorum yapamam tabii ama ekip sağlam.
en azından seyirci olarak en
Yani evet şimdi yo herkes eleştirilebilir. Şimdi Demet Akbağ ve Haluk Bilginer'in olduğu proje eleştirilemez. O insanların oyunculuğu falan. Yani bu adam da onun farkında tabii ki de. Ama burada benim anladığım kadarıyla işte bu kadar üst seviye isimlerin böyle bir projede yer almasını kabullenememiş gibi bir durum var. İzleyip yorum yapmak lazım.
arka koltukta dönen filmlerden ibaret. Ve olay aynen şöyle oldu. Yani ben aslında
Yani Haluk Bilginer'e söylediği çok güzel laflar var. Çok böyle övdüğü, gerçekten herkesi gömüp Haluk Bilginer gibi adamların hakkını alamadığıyla ilgili çok güzel yorumlamaları var mesela kendisinin de yani.
Netflix'in sinemanın ruhunu öldürdüğünü düşünüyorum. Çünkü sanatın içsel dünyasındaki dışa vurumunu kaç para veriyormuş Netflix? Ve sonuç olarak bundan 1,5 ay önce de filmin Netflix'te yayınlanacağı açıklandı. Peki ben bu açıklamayı herhangi bir basın bülteniyle Netflix'ten mi aldım? Yok. Netflix pandeminin kendilerine yaradığının farkında ama bu kanalın değil sanırım. O yüzden ben de sizin gibi Bundle'dan alıyorum haberleri. Zaten bilmem gereken bir şey varsa Bundle'dan mutlaka bildirimi geliyor. Mesela bu videoyu çektiğimden
<laughs>
2 saatliğine sıyrılmaya çalıştığınızı değil de bir filme oyuncularının hatırına tahammül etmeye çalıştığınızı fark ettiğiniz filme. Tam filme oyuncuları için katlanma esnasında her ölü gördüğünde bayılan Haluk Bilginer de karısını öldürmek istediğinde bayılıp beyaz bir fonun önünde şarkı söylemeye başlamasın mı? 9 kere. Hı hı. Takriben. Hiç izlemeyenler için bir anlatmaya çalışayım. Mesela düşünün ki bu videoyu şöyle yapıyorum. Filmde bir çift evlilik terapisine gidiyor. Pisi pisi terapisi. Adam karısını öldürmek istiyor ama ölmüyordu, ölmüyordu. Siz kaç dakika bana böyle dayanabilirsiniz bilmiyorum ama bu film 1 saat 52 dakika. Ha yanlış
Oğlum çok merak ettim, izleyeceğim filmi.
anlaşılmasın, filmde şarkı söylenmesinde herhangi bir problem yok. Çünkü bu bir müzikal aynı zamanda. Bundan 16 sene evvel yine aynı yönetmenin yaptığı Neredesin Firuze gibi. O filmde de 9 değil 19 tane şarkı vardı ama birçoğunu radyo programcısı olduğum dönemde bangır bangır çaldık.
Özcan Deniz o.
Hatta Haluk Bilginer'in de söylediği Ya Evde Yoksan Dönemin hit şarkılarından biri olmuştu.
Ya evde yoksan?
Ama inanın 9 kere Leyla'yı şarkılarıyla birlikte izlemek
Peki evet onu sormadım. Chat'te izleyip gerçekten görüyorum yorumları hani harbiden iyi değil diyenler de çok var da. Bir yorumlayın oğlum, kaldım öyle. Yani konumuz bu değil ama merak ettim.
misafir çocuğuna katlanmak gibi. Birazdan işin en acı kısmına geçeceğiz ama filmin komedi olduğunu anlayabilelim diye içine koyulan mafyayı da atlamayalım. Çünkü tarihi eser üzerinden yürüyen mafyalı komedi bizde tarihi esere aşkını kazımak gibi. Geleneksel. Bu filmdeki mafyanın başı da aynı zamanda başrolümüzün sahibi olduğu Lilith'in el yazmasına sahip olmak istiyor.
Kadro çok iyi çünkü ya.
Tabi bu komedi geleneğine göre filmin sonunda da ortalık karışıyor ve herkes ölüyor. Bir dakika. Hani Haluk Bilginer ölü görünce bayılıyordu? Yani neyse ki şu görsel şölen örümceğin selam duruşuna bayıldık da sorun olmadı. Gelelim şimdi filmin mesaj kısmına. Evet, filmin mesajı da vardı. Çünkü film aslında hep olan ama son zamanlarda çokça duymaya başladığımız kadın cinayetlerine de dikkat çekiyor. Ama bunu da filmin sonunda dakikalarca Luna Park'taki bir alette izliyor gibi olduğunuzdan dikkatiniz değil de daha çok içiniz çekiliyor. Ve işin bu sosyal mesaj kısmını o kadar uzatıyorlar ki hani fıkra anlatıp kimse gülmeyince uzun uzun fıkrayı anlatan adamı izlediğinizdeki baş dönmesi var ya. <laughs> Heh, işte ona yakın. Tabii mesajı filmin içindeydi ama siz anlamazsınız, biz bir 10 dakika daha anlatalım dediklerinden film
Yani bilemedim. Bayağı gömmüş. Bakayım yorumlara. Haber şey Haluk Bilginer, Demet Akbağ bunda nasıl oynamış hala aklım almıyor. Bu incelemeler sayesinde her hafta 10 saat kazançlıyım. Misafir çocuğuna katlanmak gibi. Oo. Yani ama bu şimdi aynı şey değil oğlum. Aynı mevzu değil o.
I think the girls with their nails done now.